Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatına hoşgeldiniz. Fırtınadan dolayı Girit Adası'nın arkasına saklandık. Şu an Girit Adası'nı görüyorsunuz yakında. Dağlarda beyaz karlar. Hava çok kötü. Mısır Abukir Limanı'nda İtalya Ravenna'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Rüzgar çok kuvvetli. Bugün gene hava iyi arkadaşlar. Çok kötü siveller vardı. Adanın arkasında çok sote bir yerdeyiz. Ona rağmen böyle bir hava, böyle bir rüzgar. Yağmur da başlıyor. Dağlarda kar var. Hava soğuk. Evet arkadaşlar. Denizcilik kolay değil. <clears throat> Şu an dışarıda rüzgardan zor duruyoruz arkadaşlar. <clears throat> Oldukça fırtına esiyor. Açıkta olan arkadaşlara Allah yardımcılar olsun. Kaptanımız çok tecrübeli. Fırtına yakalanmamak için geminin hızını, rotasını, her şeyini çok güzel ayarladı. Girit Adası'na sağ salim demir attık. Yüklüyüz. Ravenna'ya yükümüzü boşaltacağız. Fırtınanın geçmesini bekliyoruz. Tehlikeli bir hava. Arkadaşlar, denizde çalışmak, makineci de olsak, güverteci de olsak aynı geminin üzerindeyiz. Fırtınalar, kasırgalar, tufanlar hepsi bizim için tehlike. Geminin tonajına göre, denizin, okyanusun tehlikesine göre kaptanlarımız ona göre tedbir alıyorlar. Denizde çalışmak isteyen arkadaşlar, staj yapmak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz otuz iki beş yüz otuz üç yetmiş beş nolu WhatsApp kanalımdan bana yazabilirler. iki yüzün üzerinde firmaya ve aracı kuruma sizin bilgilerinizi ve telefon numaranızı atıyorum. Bunları kaydediyorlar arkadaşlar. Bazen aynı anda iş bulunuyor. Bazen birkaç gün sonra, bazen birkaç hafta, bazen birkaç ay sonra. Tecrübesi olmayan arkadaşın iş bulmaları zorlaşıyor. Fakat kendi kendine iş bulması daha da zor. Çünkü hiç tanıdığı yok. En azından bizim tanıdığımız, sevdiğimiz arkadaşlar yardımcı oluyorlar. Eğer temiz, iyi niyetli arkadaşsa, insanlarla uyum içinde çalışacaksa, makineci, güverteci fark etmez, aşçı, kamarot fark etmez. Hangi branşta, hangi dalda olursanız olun, mutlaka benimle irtibata geçin. Telegram'daki denizde iş imkanlarıyla ilgili grubuma da üye olun arkadaşlar. YouTube'daki eğitimlerimizde size deniz hayatını, denizde neler yaşayacağınızı anlatıyoruz arkadaşlar. Maaşla ilgili merak olan arkadaşlar, yakın sefer, Akdeniz, Karadeniz olarak ayrıca yani yakın sefer dediğimiz Türkiye içi çok yakın seferler var, liman içi. Bunların ücretleri en düşük olanlar arkadaşlar. Karadeniz, Türkiye çalışanlar biraz daha fazla. Akdeniz, Karadeniz çalışanlar daha fazla. Okyanus ötesi giden uzak sefer dediğimiz seferler hepsinden daha fazla.
Maaş imkanları da kuru yük, konteyner, tanker, cruise, bunların da maaşları birbirinden farklı. Kuru yükler büyükse küçükten daha fazla. Büyüklerinki tonajına göre, sefer bölgesine göre fiyatları artıyor. Konteynerlerin kuru yükten daha fazla maaşları var. Kuru yüklerde altı aya kadar bir kontrat var. Bazı firmalar yedi ay, sekiz ay da yapıyor. Konteyner firmalarında üç ay, dört ay, maksimum beş ay, çünkü hızlı çalışıyorlar, fazla limanları yok arkadaşlar. Tankerler konteynerlerden daha fazla maaş veriyor. Tankerlerin de üç ay, dört ay gibi bir kontratları var. Onlar da sefer bölgesine göre değişiyor. Yani konteyner ve tankerlerin maaşları da arkadaşlar. Cruise'ların maaş skalası yabancı diliniz fazlaysa, tecrübeniz fazlaysa onların daha da fazla olabilir. Tankerlerle aynı da olabilir. Onlarda çalışmadım. Arkadaşları yönlendiriyoruz ama şu an gönderdiğim arkadaş yok. Gönderen aracı kurum arkadaşlar var. Dynamic Position, denge kontrollü gemiler, platformlar. Bunlarda da maaşlar yüksek arkadaşlar. Bunda da D P A sertifikası almanız gerekiyor. Maaş durumlarından kısaca bahsedersek daha sonra <clears throat> sırf bu konuyla ilgili biraz daha uzun bir video eğitimi yapacağız arkadaşlar. Yakın liman seferlerinden bahsedersek, yakın zamanda yakın seferlere fazla arkadaş göndermedim. Kendim de daha önce iki bin on yıllarında çalışıyordum. Fakat şu anki maaş durumları personelde beş altı yedi bin lira civarıdır gibi tahmin ediyorum. Zabitlerde de on on beş bin lira arası statüsüne göre değişir. Karadeniz Türkiye çalışan gemilerde personelde dolar olarak bahsedersek altı yüz dolarla bin iki yüz dolar arası değişebilir geminin tonajına göre. Zabitlerde ise iki bin beş yüz ile üç bin beş yüz dört bin dolar arası değişir arkadaşlar. Gene geminin tonajlarına göre fiyatlar azalır artar. Akdeniz, Karadeniz çalışan gemilerde arkadaşlar sekiz yüz dolarla bin iki yüz dolar arası. Bu anlattıklarım kuru yük için anlatıyorum şu an arkadaşlar. sekiz yüz dolarla bin iki yüz dolar arası. Daha büyük gemilerde tabi iki bin iki bin beş yüz dolara kadar çıkan yerler var ama en az beş altı sene iyi firmalarda çalışmış tecrübe istiyorlar arkadaşlar. Hemen pat diye güzel firmalara, büyük firmalara geçemiyorsunuz. Denize çok özverili çalışmanız gerekiyor. Zabitlerde de bin beş yüz dolarla, yeni başlayan zabitler için diyorum, bin beş yüz dolarla altı bin beş yüz dolar arası, büyük gemilerde tabii daha fazla. Uzak seferlerde arkadaşlar personel için bin iki yüz dolarla iki bin beş yüz dolar arası, iki bin sekiz yüze kadar da duydum büyük gemilerde. Zabitler için üç bin dolarla on dört bin dolar arası maaş var arkadaşlar. Şimdi bu anlattıklarımız kuru yük içindi. Tankerlerden bahsedersek, tankerlerde yakın seferde personel maaşları yedi sekiz bin T L gibi, zabit maaşları on beş bin ve biraz üzeri. Bu Marmara içi çalışan ya da yakın liman çalışan tankerlerden bahsediyorum arkadaşlar. Tonajları küçük olanlar, büyük olanların maaşları daha fazla olur. Küçük tonajlı yakıt barcı, su barcı ve benzeri tankerlerden bahsediyorum. Su barcında maaşlar daha düşük arkadaşlar. Su barcı derken eve gitme gelme durumları var, imkanları var. Tankerlerde Karadeniz Türkiye çalışanlar personel için bin dolarla bin beş yüz dolar arası arkadaşlar. Zabitler için iki bin beş yüzde altı yedi sekiz bin dolara kadar değişebiliyor geminin tonajına göre arkadaşlar. Firmasına göre, taşıdığı yüke göre de değişir. Akdeniz, Karadeniz çalışan gemiler için arkadaşlar tankerlerden bahsediyoruz. bin iki yüz dolarla bin sekiz yüz dolar arası. Gene büyük gemiler için iki bin, iki bin beş yüz, iki bin sekiz yüz dolara kadar personel için tecrübesine göre, geminin büyüklüğüne, taşıdığı yüke göre personel maaşları bu şekilde tankerlerde. Akdeniz, Karadeniz çalışan zabitlerde üç bin dolarla on iki bin dolar arası, büyükse gemi on dört bin dolara kadar çıkabiliyor. Gemi, geminin tonajına, taşıdığı yüke göre değişebiliyor arkadaşlar. Uzak seferlerde personel maaşı bin beş yüz dolarla iki bin beş yüz, gemisine göre iki bin sekiz yüz çıkabilir de duruma göre, nadir de olsa. Uzak sefer dediğimiz okyanus ötesi çalışan gemiler için bahsediyorum arkadaşlar. Uzak sefer okyanus ötesi çalışan gemilerde zabitlerin alacağı maaşlar üç bin beş yüz dolardan başlayıp on dört on altı bin dolara kadar, on sekiz bin dolara kadar çıkıyor. Maaş skalaları aşağı yukarı böyle arkadaşlar. Firmasına göre değişir. Konteynerlerin maaşları sefer bölgesine göre bazen tankerle aynı, bazen kuru yük ve tanker arası. Söylemiş olduğum fiyatları ona göre ayarlarsınız. Kruz gemilerinde şu an bilmiyorum, o yüzden yanlış söylerim. Kruz gemilerinde çalışan arkadaşlardan bilgi alırsınız. Fakat konteyner ve tankerden aşağı değildir. Çünkü onların da kendine göre sorumluluğu var, riski var. Tatil gibi düşünmeyin arkadaşlar. Çok ciddi olmanız lazım. Ahlaki kurallara, görgü kurallarına birçok şeye uymanız lazım. Mesleğinizi çok güzel yapmanız lazım. Yabancı diliniz de olması gerekiyor. Sizi toz pembe hayallerle gemilere sürükleyecek olan insanlara aldanmayın. Öğrenmek istediğiniz her şeyi mutlaka Hüseyin Türksönmez'le Deniz Hayatı'nın videolarını seyrederek öğrenmeye çalışın. Videolarımız üç ay önce başladı arkadaşlar. beş yüzün üzerinde video attık. Profesyonel olarak daha güzel videolar hazırlayacağız. Ama şu an çok profesyonel göz alıcı videolar hazırlayamasak bile içi bilgi dolu, gerçekten sizin ihtiyacınız olan videolar hazırlamaya çalışıyoruz. Sadece bu videolarla kalmıyor arkadaşlar. İşe ihtiyacı olan arkadaşlar, sınavlarla ilgili sorusu olan arkadaşlar, denizcilikle ilgili sorusu merak olan arkadaşlar, her konuda WhatsApp'tan bana yazabilirler arkadaşlar. Telefonla aramayın. Yüzlerce binlerce arkadaşa elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor. Mutlaka videolarımızı seyredin. Beğenin. Takibe açın arkadaşlar. Takipte olun. Arkadaşlarınıza linkimizi paylaşalım. Abone sayımızı arttıralım arkadaşlar. Daha sonra abone sayımız, izlenme süremiz, her şey arttıktan sonra arkadaşlara farklı sürprizlerimiz olacak.
Gerekli yerlere yükseldiğimiz zaman, kanalımızı gerekli yerlerde gördüğümüz zaman uzak yol ehliyetleri arkadaşlara ücretini biz ödeyerek hediye edeceğiz. Şimdiden bunun müjdesini vereyim. Denizcilik kurslarıyla ilgili anlaşmalarımız var arkadaşlar. Onlara daha uygun fiyatlara liman cüzdanı çıkarmalarına yardımcı olacağız. S T V C belgelerini, sertifikalarını almalarına yardımcı olacağız. Denizle ilgili neyiniz varsa arkadaşlar hiç çekinmeden yazabilirsiniz. Şuna da dikkat edelim arkadaşlar. Uzak yol baş mühendisi olarak ben de gemide çalışıyorum. Bu ayırdığım zaman benim istirahat saatlerimden olduğu için, bazen işlerimiz de çok yoğun olduğu için video koyamadığımız zamanlar oluyor arkadaşlar. İmkanımız olduğu zaman da fazla fazla video atmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bazen internet paketimiz, uluslararası paketimiz geçerli olmayan, anlaşmalı olmayan yerler oluyor. İnternetimiz olmadığı zaman olabiliyor. Ya da iki üç gün, dört gün karadan uzak seyir yapmış olduğumuz zamanlar oluyor. İnternetimiz çekmiyor. Karabaz istasyonu çalışından dolayı. Onun haricinde fırsat buldukça size her konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Birbirimizin duasını alalım, bize yeter arkadaşlar. Bazı arkadaşlar soruyor bunun karşılığında para isteyip istemediğimi. İstemiyorum arkadaşlar. Siz bana dua edin. Ben de size dua ediyorum. Zaten denizci olmak kolay değil. Elimizden gelince mücadele edeceğiz arkadaşlar. Birbirimize yardımcı olacağız. Firmalardan iş geldiği zaman komisyon ödemiyorsunuz arkadaşlar. Aracı kurum arkadaşlarımız var. Firmalara personel ayarlıyor. Kaliteli, düzgün insanları yerleştirmeye çalışıyor. Onlar da bir masraf yapıyorlar. Kendilerinin de geçinmesi gerekiyor. Personel de çalıştırıyorlar. yüzde on beşte yüzde yarım yirmi arası komisyon alıyor arkadaşlar. İlk maaşınızdan kesiliyor ya da siz kendiniz yolluyorsunuz. Hiçbir aracı kuruma peşin para vermeyin arkadaşlar. İşinizi beğenmeden, gemiye gitmeden, gemideki imkanları görmeden kimseye ödeme yapmayın. Para zor kazanılıyor arkadaşlar. Dışarısı çok soğuk, üşüdüm. Size Girit'i de göstermek istedim bu arada. Yemek saati geldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı büyük bir aile olarak devam ediyor. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.